Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere bugün çok güzel, muhteşem bir yer tanıtımına geldim. Neredeyiz? Bursa ili Kemalpaşa Kadıköy, Kömürcü Kadıköy'ü.
Kömürcü Kadıköy.
Kömürcü Kadıköy'ünde burada muhteşem taş ev tanıtımına geldik. Yanımda yer sahibimiz Levent Bey. Şimdi az sonra Levent Bey ile yerimizin tanıtımını beraber yapacağız. Ben sizlere önce e, köyümüzün Kemalpaşa'ya kaç kilometre olduğunu söyleyeyim. Yaklaşık on üç on dört kilometre mesafede.
Evet, yerine göre değişiyor aynı.
Evet, e, yerimiz bizim doğanın, ormanların içerisinde kafa dinleyebileceğiniz, huzur bulabileceğiniz muhteşem bir yer.
Burası komple Ihlamur Ormanı.
Ihlamur ormanları diye geçiyor. Bizim burada üç tane taş evimiz var değerli izleyicilerimiz. Metrekaresi evlerin yüzer metrekare.
yüzer metrekare.
Fakat sadece arsalarımızın metrekareleri farklı.
Evet.
Bizim bulunduğumuz şu anki arsamız beş yüz doksan beş metrekare.
beş yüz doksan beş metrekare.
Diğerlerinin de az sonra evet,
beş yüz otuz beş metrekare var. Bir de yedi yüz otuz beş metrekare var. Bir de e, bir ek ilave etmek istiyorum.
evet.
Burası Turizm Bakanlığı sınırları içerisinde.
Turizm Bakanlığı turizm sahası olarak geçiyor.
Turizm sahası burası. Evet.
Evet. Yerimiz gerçekten muhteşem. Doğanın içerisinde drone çekiminden de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, şöyle dilerseniz önce arsamızdan başlayalım tanıtımımıza. Daha sonra evimizin içerisine girip Levent Bey ile hep beraber bakalım. Evet, buyurun. E, yerimizin girişi buradan. Burada e, bir otopark için yer ayrılmış Levent Bey, e, yanılmıyorsam.
Evet.
Değil mi?
Kendi arazi sınırlarımız içerisinde bir tane araç yeri ayarladık.
Evet. Bizim arsamızın etrafı komple taş duvarlarla çevrili. Bizim bahçe alanımız burası. Oldukça büyük bahçe alanımız var. Burayı isterseniz meyve ağacı dikebilirsiniz. Veya isterseniz buraya kamelya koyup veya havuz yapabilirsiniz.
Evet.
Yani kendi isteğinize göre burasını değerlendirebilirsiniz.
Her şekilde değerlendirilebilir.
Yani oldukça büyük bir arsa. Yerimizin içerisine girelim yavaş yavaş. Yerimizin girişinde muhteşem manzaraya sahip burada ön kısımda bir verandamız var değerli izleyicilerimiz. İçeriye girelim yavaş yavaş. İçeriden çekimimizi yapalım. Kameraman arkadaşım da etrafı komple güzelce bir E, tanısın sizlere, şöyle göstersin. Gerçekten muhteşem bir e, manzaramız var değerli izleyicilerimiz. Bizim ilk taş evimizin buradaki manzarası değerli izleyiciler.
Ve önünün kapanma şansı yok buranın.
Evet.
Manzara daim kalacak.
Burada bizim yerimizin e, önünün kapanma şansı hiç yok. Bu gördüğünüz manzara devamlı bu şekilde izleyebileceksiniz değerli izleyiciler. Girişte burada bir verandamız var.
Elektriğimiz de buraya kadar geldi. Devletin kendi lambası da e, akşam belli bir saatten sabah belli bir saate kadar sürekli yanıyor.
Evet. Evet. Yani aydınlatma direğimiz de burada. Bizim tam köşemizde. Girişimiz buradan,
Büyük bir camımız var böyle. E, iki otuz eninde. Gayet güzel.
manzarası mükemmel. Girişte burada mutfağımız. Amerikan tarzı. Açık mutfak. Evet, şöyle gösterirseniz e, izleyicilerimiz de rahatlıkla izleyebilirler. Evet.
Lamba olarak da böyle bir aplik koyduk. Şu an elektriğimiz açık. Bütün hepsinin elektriği açık.
Elektrikler açık, aktif, sularımız sula.
Sular da aktif. Sadece e, sayaç takılacak. Alacak kişi sadece sayaç takılacak.
Evet, sadece sayaç takılacak. Yine burada mutfağımızın arka kısmında e, şöyle ben kamerayı alayım bir saniye.
Ben şeyi de göstereyim size. E, bütün evlerimizin hepsinin arka kısmında kör tapaları mevcut. Kalorifer sistemi var.
Evet.
E, petek takılıp isteyen kazanı arkaya katı yakıt, sıvı yakıt olarak kazanını kurabilir.
Şimdi Levent Bey, e, o alan müşteri isteğine göre ister kazan koyabilir veya şimdi yeni çıkan e, elektrikli ısıtıcı.
Aynen. Evet, onlar da var.
Yani elektrik genelde e, bizim sattığımız sıfır köy evlerinde müşterilerimiz elektrikli ısıtıcı kullanıyor. Burası da bizim arka tarafta kalan bahçe alanımız değerli izleyicilerimiz.
E, istinatın arkası, ilk istinatın arkası da buraya ait.
Evet, bu ikinci, o da bizim e, bu parselimizin içerisinde değerli izleyicilerimiz.
Arazinin içerisinde. Yukarıda da e, bizim üst tarafımızda çatının altına cam yünü, kalın bir cam yünü kullanıldı.
Evet.
Soğuk sıcak e, açısından. E, sekize on iki kalaslar ve kalasların birleştiği yerde de komple ara bölmeler dahil e, etreli normal C otuz betonu var.
Evet, C otuz beton kullanılmış.
Bir de sobamız var. İsteyen soba da e, kullanabilir.
Evet, soba yeri de düşünülmüş.
Kızartma soba olur, döküm soba olur.
Yani o da güzel bir düş.
O da kullanabilir. Elektrik şeyimiz de orada zaten.
Evet, gördüm. O bu da güzel bir düşünce.
Sigorta panelimiz.
Şimdi bizim mutfağımızın arka kısmında yine burada bir odamız mevcut. Şöyle göstereyim sizlere.
Evet, bu bahçe alanımızın temizlenmesi gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Tabi burayı da alan kişi evet, orası temizlenecek.
Onlar kolay ya.
Yine burada banyomuz, lavabomuz mevcut.
Burada çamaşır yeri, makinesi yerimiz var.
Evet, burada çamaşır makinesi yeri bırakılmış.
Lavabomuz var arkamızda.
Şöyle ben lavaboyu da göstereyim. Ee, lavabomuz da burası değerli izleyicilerimiz. Buranın ışığı takılmadığı için ampulü biraz karanlık çıkabilir. Duşakabinimiz yine bizim sol tarafta banyodan çıktığımızda. Evet, kapıların üzerinde de e, naylonları duruyor. Görüyorsunuz. Yine burası da yatak odası olarak düşünülmüş.
Yatak odası burası.
Metrekaremiz yüz metrekare değerli izleyiciler. Yine buradan bizim manzaramız. Az önce dışarıdan bahsettiğimiz gibi ön hiç kapanmayacak muhteşem bir manzarası var. Özellikle kafa dinlemek için muhteşem bir yer. Kemalpaşa'ya çok yakın.
Bu seviye, pencere seviyesi biraz yukarıda tutuldu yatak odası diye.
Evet.
Biraz mahremiyet düşünüldü burada.
Evet, bu da güzel.
Birazcık yüksek tutuldu on beş.
Bu da güzel bir düşünce. Evet. Onun haricinde
Çatı yüksekliğimiz de üç kırk sekiz, üç elli geliyor aşağı yukarı.
evet, bayağı bir yüksek.
Evet.
Ferah, geniş. Yani ben çok beğendim. Gerçekten güzel, muhteşem. Burası da verandamız değerli izleyicilerimiz. Burada da sabah kahvaltınızı, akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz rahatlıkla. Bahçe alanımız oldukça geniş. Videomuzun başında belirttiğim gibi kendi isteğinize göre değerlendirebilirsiniz. Burası da girişimiz. Bizim yerimize girişimiz kemerle çevrili. Girişimiz buradan değerli izleyicilerimiz. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Az önceki tanıtım yaptığımız taş evimizin girişi buradan. Şimdi yukarıda iki adet daha satılık taş evimiz var. Onlara da bakalım. Metrekare olarak evlerimiz hepsi aynı değerli izleyiciler. Sadece arsalarımız farklı. Etrafımız komple ıhlamurlarla çevrili. Evet Kemal, e, Levent abi. Az önce bahsetmiştik, etrafımızda komple burada ıhlamur ormanı diye geçiyor.
Evet, burası Ihlamur Ormanı diye geçiyor. Bu dağın arkası daha da ileri gidiyor. Komple Ihlamur Ormanı.
Drone çekimlerinden zaten izlediğiniz zaman göreceksiniz.
Muhteşem bir manzara var değerli izleyicilerimiz. Sabah burada kuş sesleriyle uyanacaksınız.
Bu istinat, iki tane istinatımız var.
Evet.
Altta da demirli betonumuz var. Ne olur ne olmaz diye inşaat aşamasında. Bu arazide e, ikinci istinatın üstü de buraya da dahil.
Bizim alt kattaki tanıtımımızı yaptığımız eve dahil.
Meyve ağaçları ekilebilir orada.
Burası değerlendirilebilir.
Bahçe yap.
Evet, boş alanda değerlendirilebilir. Evet, buradan yukarıya doğru devam ediyoruz.
Bizim burada kuyu sistemimiz yok Mustafa Bey.
Evet, e, onu soracaktım.
Kanalizasyon, evet. Kanalizasyon e, hepsi köy giderine bağlanmış durumda.
Köy kanalizasyonuna bağlı giderlerimiz, foseptik çukuru yok.
Evet. Yani foseptik çukurumuz yok.
Özellikle onu da belirtelim.
Hepsi tamamen aşağı kadar indirildi.
Evet, burasını yine bizim yan komşumuzu, burasını da almış, satılmış burası da.
Aktif olarak kullanılmakta.
Şu an kullanıyor.
Suyumuz da şebeke suyumuz olarak kullanılıyor.
Evet.
Ayrıyeten bir de tarımsal sulama var. Yaz aylarında.
O da güzel. Tarımsal sulama olması da güzel.
E, haftada bir gün belli bir saat su veriliyor bahçe sulanması için.
Şimdi diğer satılık olan e, ikinci yerimizde. Burası değerli izleyicilerimiz. Oranın metrekaresi ne kadardı?
Burası beş yüz otuz beş metre.
Abi. Burası beş yüz otuz beş metrekare. Evet.
Burada da ıhlamur koruma ağaçlarını e, hem güzel bir konsept oluşturmak için yani doğayı korumak adına iki tane böyle ıhlamur ağacını şey aldık, taşla çevirdik.
Koruma altına almışsınız. Evet. Evet. İkinci satılık olan yerimiz de burası.
Bu da arkaya doğru, buranın da hepsinin kendine ait garajı var. Arkaya doğru yukarı istinat duvarı var. Oraya kadar gidiyor arazimiz.
Evet. Şöyle göstereyim. Yukarıya kadar çıkıyor değerli izleyiciler.
İstersen içeriden daha güzeldir.
Tamam, içeriden bakalım. İkinci yerimize. Buranın metrekaresi beş yüz otuz beş metrekare değerli izleyiciler.
Her evin etrafı likustrum kit bitkisiyle çevrili.
Evet, onları zaten e, tabi bunların bakımı yapılmış.
Bunları ara ara buduyoruz. Yoksa boyları çok uzuyor.
Evet.
Evet, bu arazi de oraya ait.
Bizim arazimiz burası devam ediyor değerli izleyiciler böyle. Görmüş olduğunuz köşeye kadar. Yine içinde burada ıhlamur ağaçları mevcut. Yine bizim evimizin arka tarafında komple ıhlamur ağaçları mevcut. Evet, ikinci evimizin girişi de buradan.
Bir de benim dikkatimi çeken Levent Bey, burada evlerde oturduğunuzda hiçbir komşumuz birbirini görmüyor. Bu da çok güzel düşünülmüş.
Evet, o, o yani konuşlanma o şekilde yapıldı ki insanlarda hani mahremiyet kavramından dolayı e, ona göre inşa edildi yönleri.
Evet. Evet. Gerçekten gerçekten güzel düşünülmüş. Yine burada verandamızda çeşmemiz mevcut.
Her verandada mevcut.
Evet. Yani yapı olarak hepsi aynı değerli izleyiciler. Büyüklükleri aynı. Az önce ilk tanıtım yaptığımız ev gibi.
Burada da at arabası tekerleğinden orijinal aplik yaptık.
Burada farklı bir desen düşünülmüş. Evet.
Elektriğimiz hepsinin açık dediğim gibi.
Evet. Yine mutfaklarımız aynı.
Aynen.
Yani e, içerilere gidip aslında bakmaya gerek yok. Hepsi aynı bunların değerli izleyiciler. Yine buradan da burasının e, bu yatak odası.
Burası yatak odası.
Buradan da yine bizim manzaramız. Böyle hiç kapanılmayacak olan bir manzaramız değerli izleyiciler. Kemalpaşa'ya çok yakın. Köyümüzün tam kıyısında yerimiz. Doğanın içerisinde muhteşem bir havası var. Diğer satılık olan e, üçüncü evimizde şu görmüş olduğunuz yapı değerli izleyiciler. Oraya da bakalım. Evet, gerçekten muhteşem bir hava var değerli izleyiciler. Oksijen var bol.
Burada bir de Mustafa Bey ölçüm yapılmış Turizm Bakanlığı tarafından birkaç sene önce.
Evet Levent Bey.
Bursa'daki oksijen seviyesi olarak e, ikinci yer seçilmiş burası. Birinci Uludağ'ın eteğinde bir yermiş, öyle duydum. Ama ikinci yer olarak Turizm Bakanlığı tarafından yapılan ölçümlerde burası, burası seçilmiş.
Bizim burası. Tanıtımımız yaptığımız yer.
Evet.
Evet.
Zaten o yüzden biraz da turizm sınırları içerisinde girmiş. Turizm sınırları alanı içerisinde evlerimiz.
Evet, yer muhteşem. Havası güzel. Ulaşım sorunu hiç yok.
Hepsinin kendine ait kemeri var, girişi var, garajı var.
Hepsinin girişleri, o e, araç için bırakılan yerler hepsi farklı farklı değerli izleyiciler. Hepsinin yeri ayrı. Yine bizim üçüncü taş evimizin içerisine giriyoruz. Girişte burada bir elma ağacımız mevcut. Bunun e, biraz da alanı büyük sanırım Levent Bey.
yedi yüz otuz beş metrekare burası.
Evet, en büyük olan, arsası büyük olan yerimiz de burası.
Evet.
Yine içerisinde
Şimdi bütün arazinin hepsinde kayrak taşından yürüme yolu var eve kadar.
evet yürüme yolları kayrak taşından düşünülmüş.
Ben burayı biraz daha farklı beş altı metre arayla meyve ağaçları da diktim dik uçurumların etrafını. En azından hani çocuklar gelip dalından meyve koparsın diye.
Evet, meyve ağaçlarımız da var sınırlarımızda. Evet. Üçüncü evimiz de burası değerli izleyiciler. Yine aynı şekilde burada da verandamız var. Buradan da yine bizim e, manzaramız.
Kemalpaşa buradan görünüyor Levent Bey.
Evet.
Şöyle ben biraz daha yaklaştırayım.
Şimdi önümüzdeki ağaçlarımız e, kışın yaprak döktüğü için burası da açılıyor kışın.
Evet.
Ama yazın da yemyeşil.
İşte yazın güzelliği daha farklı.
Yani burada kışın e, komple karşıdaki dağın, yolun, ara, giden araçların hepsini görebiliyorsunuz.
Evet.
Rakım olarak da burası e, iki yüz otuz, iki yüz otuz ve iki yüz otuz beş metre olarak değişiyor.
Rakım, e, rakım güzel.
Rakım yüksek biraz.
Yani en güzel tarafı da burada ıhlamur ağaçlarının içinde olması. Yani ormanların, ormanlarla iç içe. Aynı şekilde e, bizim bu yapımızda metrekare olarak aynı değerli izleyicilerimiz. Burasını Levent Bey kendine ayırmış. Burayı satarken sobayı bırakıyor musun?
Evet. Bırakırız canım, helalleşiriz, o kadar da değil.
Yani <laughs> şimdi,
Bu, bunu tercih ettik. Biraz daha nostaljik oldu.
şimdi müşterilerimiz, bazı müşterilerimiz böyle gördüğünde istiyorlar.
Fırını da var vesaire de var.
Diyorlar ki sobayı bıraksın. Evet, yapı olarak hepsi aynı zaten değerli izleyiciler. Metrekareleri hepsinin aynı. Yüzer metrekare kullanım alanı. Yine burada aynı şekilde e, banyomuz, lavabomuz mevcut. Burada da yine yatak odamız değerli izleyiciler. Yine buradan manzaramız. Eksik olan bir şey var mı Levent Bey tanıtım yapmamız için?
Yani insanların gelip görmesi lazım.
Yani tabii ki de gelip görmeden e, olmaz. Gelecekler, görecekler. Ondan sonra Levent Bey ile yer sahibimizle beraber pazarlığa oturacağız. Pazarlık sünnettir. Pazarlığı beraber her zamanki gibi e, yüz yüze yapacağız. Başka eklemek istediğim bir şey var mı Levent Bey? Kapanışı yapalım. Yerimizi gezdik.
Yerimiz, yerimiz bu. Çok şükür.
Evet.
Yani üç tane yerimiz var.
E,
Toplamda altı tane site gibi düşün.
hepsinin fiyatları farklı farklı.
Farklı farklı. Hepsinin elektrikleri açık.
Fiyatlarını e, evet,
Hepsi benim üstüme. Artı e, sular da açık. Bir tanesi mesela bunun açık. Diğerlerini üstüne alan kişi ekleyecek.
tabii ki de onun üzerine alan kişi kendi suyunu açtıracak.
E,
Elektriğini üzerine alacak.
yani buraya kadar getirdik. Buraya kadar yaptık. Bundan sonraki de artık insanların beğenmesine bağlı.
Ya şimdi e, şöyle söyleyeyim. Lükste sınır yok.
Aynen.
Senin beğendiğini başka biri beğenmeyebiliyor.
Tabii, tabii.
Fakat burayı aldıktan sonra alan kişi kendi isteğine göre artık ne istiyorsa onu yapabilir.
Ya mesela burayla ilgili düşünüyorum. Ben mesela ön tarafı ayırdım. Belki havuz yaparım ileride dedim. Ben havuz konseptini buraya ayırdım kendim.
Evet.
E, ki diğerlerinin hepsinde de öyle bir konsept var. Arka tarafta ufak bir bahçe yerim vardı, orayı bahçe yaptım. Bahçe olarak da değerlendirebilirler belli bir kısmını.
Tabii ki de havuz yapabilir veya e, meyve ağacı ekebilir kendisi.
Meyve ağacı ekebilir.
Yani bahçe alanı ayırabilir sebze için.
Ama şu anda hani peyzajından tutun hepsi e, oluşturulmuş durumda.
Her şeyi hazır.
Evet.
Evet, gelecek buraya aldıktan sonra eşyalarını getirip burada yaz kış yaşayabileceği bir yer.
Kesinlikle.
Yani ister yazın yaşayabilir veya ister kışın yaşayabilir.
Kesinlikle. Sessiz, sakin, böyle saka sesleriyle dolu sabah. Bazen kesinlikle saka sesleri cıvıl cıvıl.
Sabah uyandığında kuş sesleri cıvıl cıvıl.
Ben e, bir gün hatta saat dört beş gibi bir bu verandaya çıkmıştım. Kuşlar birbirleriyle yarışıyorlardı yani o şekilde.
Evet.
E, güzel bir yer. Temiz havası var. Mustafa Kemal Paşa'ya yakın.
Yakın.
Sessiz. Yani huzurla e, kısa sürede olsa, uzun sürede olsa e, tatil geçirebileceğiniz bir konsept.
Evet, güzel, güzel bir yer. Yani gerçekten yer çok güzel. Doğanın içerisinde böyle ormanlarla iç içe.
Aynen, aynen.
Etrafı genelde hep ıhlamur ağaçları. Yani o da güzel.
Yan tarafımızda da yine taş ev konseptleri yapılmaya başlayacak.
Orada da gördüm. Evet, orada da yapılıyor. Yani yerlerimizin fiyatları hepsi farklı farklı değerli izleyicilerimiz. Metrekareye göre tabii ki de değişiyor. Yani ilk tanıtımımızı yaptığımız yer beş yüz doksan beş metrekare miydi?
Evet, beş yüz doksan
beş yüz doksan beş, beş yüz otuz beş ikinci yer.
otuz beş. Burası da yedi yüz otuz beş.
En büyük yerimiz de burası yedi yüz otuz beş metrekare değerli izleyicilerimiz. Bizlere arayıp istediğiniz zaman her zaman arayabilirsiniz. Arayıp sormak istediğinizde her şeyi sorabilirsiniz. Bizim her zamanki gibi satışlarımız alıcıyla satıcı yüz yüze gelecek. Yine aynı şekilde devam ediyoruz o şekilde. Buraya müşteri çıktığında biz Levent Bey ile beraber oturup alıcıyı getireceğiz yüz yüze.
Ya burası hem alıcı, alacak kişi açısından hem alınmış alınmıştır deriz ya.
Evet, evet.
Hem e, kendi malı olmuş olacak. İleride de e, zayi olacak, ziyan olabilecek bir yer değil. Çünkü konsept olarak bunun bir örneği yok burada.
Evet. Evet.
Böyle bir yerde. E, yatırım amaçlı da almış olacak bir, bir şekilde. Aradaki sürede kullandığı kadar kullanacak. Gerisi de zaten bir her türlü alınmış şey yatırımdır zaten.
Zarar ettirecek bir yer asla değil.
Zannetmiyorum yani.
Yani kesinlikle değil. E, topraktan gerisi yalan derler. Yatırım amaçlı düşünüldüğü zaman ben her zaman toprağı tavsiye ediyorum değerli izleyicilerimiz.
Yani bir şey vardır. Yani çoluğunuzla çocuğunuzla güzel vakit geçirebileceğiniz e, gerçekten güzel bir oluşum.
Müstakil yer. Evet. Yani burada e, Levent Bey'in söylediği gibi eşiniz, dostunuzla veya çocuklarınızla, ailenizle burada çok güzel bir vakit geçirebilirsiniz değerli izleyiciler. Havası gerçekten güzel, temiz, şehir merkezine yakın, uzak bir yerde değil. Köyümüzün tam hakim noktasında bizim yerimiz. Yani köyümüzün içinde değil. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Zaten drone çekimlerini izlediğiniz zaman yerimizin konumunu göreceksiniz değerli izleyiciler.
Söylemek istediğim başka bir şey var mı Levent Bey?
Yani gelip buraya insanlar gelecek, işte eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla vakit geçirecek, barbeküsünü yapacak ve burada da dinlenecek.
Evet. O zaman kapanış yapalım. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını Levent Bey ile beraber yaptık. Elimizden geldiğince belki eksiklerimiz olabilir. Tabii ki de buraya müşteri çıktığı zaman daha detaylı görmek için, canlı görmek için e, buraya sizleri bekliyoruz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.